Şimdi iki tane e, şahane ve birbirinden farklı anlamları olan eserle karşımızdasın son zamanlarda. Biri Yükleme Sırtıma Dünyayı.
Evet. Doğru.
on dört Şubat.
<chuckles> on dört Şubat'ta yayınladık onu.
Değil mi? Yayınlandı. Neden önemli?
Eşimle,
Eşinle oynadın klipte.
eşimle klip çektiğim için. <chuckles>
<laughs> Kimin fikriydi? Nasıl oldu?
Benim kendi fikrimdi.
Hı hı.
Kendisine sundum. O da çok keyif alacağını söyledi. Sağ olsun.
Sadece korkularım var, aklıma gelmesen olmaz. Kendine sor, sana söyler, her gidenin yeri dolmaz. Bir gecenin yarısında örselenmiş bir umutsam, kalbimi kırmadan önce ya sevsen ya unutsan.
Bir de çıldır dolması tabii. O buz tutmuş gölün üstüne atla gidiyorsun.
Evet, çıldır. Uf, evet.
Yükleme sırtıma dünyayı diyorsunuz ama ata yüklenmişsiniz diyor herkes. Yorum yapan. <laughs>
Eyvah. At konuşsaydı böyle demezdi diyorlar yani, değil mi?
<laughs> Değil mi? <chuckles> Oy, öyle bir klip çektik.
Eyvah.
Keyifli bir anı oldu bizim için ya. Şarkı da Karadeniz değil aslında. Kemençe var eserde ama e, bir pop vari bir şarkı yani. Erkan Ketenci'ye ait sözü müziği.
Hı hı.
Çok da sevdiğim bir eserdi. İntizar daha önce seslendirmişti.
A!
Ben de söylemek istedim. Fena da gitmedi.
Güzel.
Bazen kemençeye çok yakışıyor o tarz ezgiler. Yani kemençeyle ille Karadeniz çalınacak diye bir kaide yok.
Kemençeyi siz eklediniz esere o zaman, öyle mi?
Kemençeyi ben ekledim mesela.
Ay harika.
Beste yapılırken kemençesiz yapılmıştı.
Evet, siz eklediniz.
<chuckles> Ben de kemençe çaldım üstüne. Yani İntizar'ın söylediği hali kemençeli değil.
Harika. Ne güzel.
Bu halde hoşuma gitti. Bazen öyle e, coverlar tutuyor. Mesela Ayrılamam'ı yapmıştık iki bin on yedide.
Tamam.
Küçük Emrah'ın söylediği bir eserdi.
Hı hı.
Kemençeyle bambaşka bir yere gitti yani. O arabeskliklerin de sanki biraz çıktı. Ama sevdi insanlar. seksen beş milyon tıklandı mesela o eser.
Kaç?
seksen beş milyon.
Ne diyorsun?
Vallahi <chuckles> öyle bir şey.
Çok iyiymiş. Peki, e, kemençeyi seviyoruz.
İnsanlar seviyor kemençeyi farklı ezgilerin içerisinde.
Neden?
Bir hüzün var çünkü. Şimdiye kadar hep Karadeniz'in böyle hareketli yanını, işte bu karikatürize, horon tabii ki çok güzel. Tabii ki bizim kültürümüz.
Tabii ki.
Bununla onur duyarım, gurur duyarım. Ama sanki böyle hareketli, neşeli ve dertsiz insanlarmışız gibi yansıtıldı. Halbuki derdi var yani Karadenizlerin.
Olmaz mı?
Bu kemençe, bu hüzün, bu dizi müzikleriyle beraber biraz Karadeniz'in de hüzünlü yanını, dumanlı yanını, sisli yanını ortaya çıkarttı diye düşünüyorum.
Peki e, siz daha çok o yanını mı seviyorsunuz?
Ben iki yanını da seviyorum. Coşkuyu da seviyorum. İkisi de var çünkü insanın hayatında. Hüzün de var, neşe de var. Ben o gayda Ee, bizde gayda İskoç gaydasıdır.
Gayda da seviyorsunuz. Evet, İskoç gaydası.
Kayde ezgiye kayde derler. Mesela şu kaydeyi bir çalsana bana demek o kayde ezgi, ezgi anlamı taşıyor aslında.
Evet, evet, evet. Evet, tamam.
O gayda, İskoçların kullandığı gayda Karadeniz'de tulum var. Ona benzediği için size öyle bir çağrışım yapmıştır.
Evet, tuluma benzer. Ha.
Hı hı. Karadeniz'deki tulum
Ama gaydaya çok benziyor.
gaydaya benziyor. Ama çalım tekniği olarak benzemiyor. Sadece ikisi de yok.
Siz gayda çalmayı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz.
Birazcık tulum çalmayı biliyorum.
Evet, o yüzden dedim tulum çalmayı bildiğiniz için sen.
Ama ikisinin de espri birbirine benzemiyor aslında. İkisi de şişerek, yani depolama tekniğiyle çalındığı için zannediliyor ki aynı enstrüman.
Evet, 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 evet. Sesi farklı mı geliyor?
Farklı. Oktav farkı var.
Aa, bak. Ha.
Mesela tulumda tek makam var. Uşak makamı çalabiliyorsun. Hani daha sonra geliştirenler oldu ama işte gayda öyle değil. Biraz daha
Ne kadar garip bir şey ki bana mesela ikisi de aynı enstrümanın ülkeye göre versiyonuymuş gibi geldi hep.
hmm, doğru. Ben ilk albümde kullanmıştım. Chicago'da çaldırmıştık. Isaac Alderson diye bir arkadaş çalmıştı. Karadeniz ezgisine İskoç gaydası çaldırmıştık.
Bak mesela güzel olmadı mı?
Tabii. Çok güzel oldu. Paul Devere yapmıştı aranjörün, aranjörlüğünde.
Peki bu yurt dışı bağlantıları nasıl gerçekleşiyor?
Çok güzel olmuştu.
Onu da merak ediyorum.
Buradaki aranjörler <laughs> yurt dışıyla bağlantılıysa, şimdi o zamanki albümün aranjörü Paul Devere'di. Kendisi zaten İngiliz müzisyen.
Evet.
Zülfü Livaneli'nin işte Saat dört Yoksun albümünü yapan.
Biliyorum, çok dinledim. Evet.
Dinle, biliyor musunuz? Benim ilk albümde onunla çalıştım. Birkaç eserde. Hatta Deniz Üstünde Fener, o çok sevilen.
Yanlış bilmiyorsam ciddi bir ama Türk müziği aşığı o.
Tabii tabii.
Ve çok güzel söylüyor hepsini.
O İs- İstanbul'a gelmiş, aşık olmuş.
Evet.
İşte Çiğdem Hanım'la burada evleniyor. Bir daha da dönmüyor zaten.
Evet. Biz, e, dijital platformda bir ara sadece onu dinliyorduk evde.
Vay be.
Bayılıyorum onun performanslarına çünkü.
Ben de çok seviyordum. Ben de çok seviyordum. Müzik Yol diye bir müzik programı vardı. Rize'ye gelmişti.
Evet.
Orada tanışmıştık.
A!
Orada birlikte müzik yaptık. Sonra stüdyosuna beni davet etti.
Muhteşem.
O albüm çıktı.
E, o da yurt dışı bağlantısı sağlamış oldu.
Tabii canım. İşte dünya müziği böyle bir şey yani.
Şimdi burada mı hâlâ?
İstanbul'da yaşıyor.
Ya ne tatlı. Ona da buradan sevgilerimi iletmek istiyorum.
Tabii canım.
Gerçekten hayranıyım.
Ben de sevgilerimi iletiyorum.
Kızım da bayılır.
Ben de çok hayranıyım.
Oğlum da dinledi bizim yüzümüzden. O, böyle şey gurur veriyor insana, değil mi?
Kendi Tabii tabii. Kendi oğlunu da çok güzel yetiştirdi. Keman çalıyor.
Evet, evet.
Beraber İzmir Marşı mı bir şey yapmışlardı beraber.
Sanki bir tane evet bir şey yaptı oğluyla, onu da hatırlıyorum.
Bir marş yapmışlardı. Hı hı.
Bir de gerçekten böyle yöre yöre bilmek istiyor, tanımak istiyor, onları seslendiriyor.
Tabii canım.
Bir yabancının Evet, evet gez.
Müzik programı yaptı. Her yöreye gezdi. Rize'ye geldiğinde biz tanıştık işte kendisiyle.
Evet, muhteşem.
Sağ olsun. Hı hı.
Çok iyiymiş ya.
Bir ekürisi vardı. Andy vardı. Ha, rahmetli oldu o.
Bir de hanımefendiyle bir düeti var çok sevdiğim onun.
Var, internette var. Çok.
Evet, ona da bayılıyorum. Ona da buradan sevgilerimizi yollayalım. Çok anmış olduk.
Sevgiler Paul. Paul abi.
Sevgiler Pol.
<laughs>
Peki ömür dediğin nedir? Şimdiden üç nokta yedi milyon dinlenmiş ama sen şimdi seksen beş milyon dinlendi deyince <laughs> üç nokta yedi milyon hiçbir şey ifade etmedi şu an.
Eski tıklamalar bence, eski tıklamalar şu an yok ya YouTube'da.
Sinan Özen'le birlikte. Neden?
Bilmiyorum ki. Bir şey oldu.
Ee, alternatif mi çoğaldı dinleme platformu, alternatifleri mi çoğaldı?
Bir duraksama oldu. Ya belki ondan dolayıdır ama iki bin yirmi birden sonra ben biraz daha düştüğünü düşünüyorum.
yirmi bir.
Ama şey, e, nedir onun adı?
Hmm.
Yani çok eski zamanı düşündüğümde mesela beş yüz bin tıklandığımız zaman çok mutlu oluyorduk biz.
Hmm.
Sonra bizi elli milyonlara, seksen milyonlara alıştırdılar. Bu sefer iki milyon tıklanınca sanki az dinleniyormuşsun hissiyatı geldi.
Ben de burada göğsüm kabara kabara üç nokta yedi milyon dinlenmişsin Sinan Özen'le di-, diyecektim ki seksen beş milyonu deyince sen yutkundun.
<laughs> üç nokta yedi iyidir. <laughs> Yok, üç nokta yedi de çok iyi. Çok değerli bir rakam.
Evet.
Bir de o şarkıyı hiç beklemiyordum ben. Eski bir eserdi.
Ömür dedun nedur, dalda bir kuru yaprak. Bin sene da yaşasak, son durak kara toprak.
Bir tanıdık geldiği için insanlar böyle hatırladığı şeye de sarılıyor. Sadece yeni bir sıfır bir şarkıya değil yani.
Eski şarkıları seviyoruz ve, e, yeni hallerini de duymak istiyoruz galiba.
Tabii işte ar- arabesk bulan vardı eseri falan. Biz biraz daha modern bir aranjeyle Abdullah Karaman'a ait söz müziği.
Hı hı.
Ömür dediğin nedir? Dalda bir kuru yaprak. Bin senede yaşasak son durak kara toprak.
Çok ani oldu. Ee, ve çok şaşırdık tabii. Sizin bir paylaşımınız, bir bağınız var mıydı? Eminim sizin için çok önemliydi tabii.
Volkan abiyle zaman zaman konserlerinde, benim onun konserine konuk olduğum zamanlar oldu. İşte onun televizyon programına beni çağırdığı dönemler oldu.
Hı hı.
Oralarda daha çok diyalog halindeydik. Zaten Amerika'da yaşıyordu. Çok fazla görüşemiyorduk ama her görüştüğümüzde o sıcaklığı hissettiriyordu. Kaldığımız yerden devam ediyorduk yani.
Ee, zaten bildiğim kadarıyla sanatçılara çok el uzatan, çok destek veren, e, çok dinledik sonrasında ama hani bunu da böyle insanların gözüne soka soka yapmayı sevmeyen bir kıymetti, bir değerdi.
Tabii tabii. Hı hı. Tabii. Konserine davet etmişti mesela. Gittiğimizde hemen sahneye aldı. İşte tanıttı, şey yapmak istedi.
Değil mi?
Benim de eski zamanlarımdı tabii.
Tabii.
Ee, yani insanın gönlünü hoş etmeyi biliyordu karşılaştığımız zaman. Ama karşılaşmayınca görüşmüyorduk.
E, kim görüşüyor karşılaşmayınca?
<laughs> Yok telefonla falan ya. <laughs>
Evet, çok zor. Yani benim de çok sevdiğim, e, kıymet verdiğim, bana kıymet verdiğini bildiğim bir sürü insanla karşılaşmazsak ne telefon ne yüz yüze.
Tabii canım. Tabii tabii.
Yani bu da herhalde dönemin getirdiği bir şey gerçekten.
Öyle.
Program sayesinde denk geliyoruz.
Kimisi, kimisi var mesela telefonda konuşmayı çok sevmez. Ya da işte konuşsan jenerasyon olarak bir kuşak farkı olduğu için. Mesela Fuat Sakay'ı ben çok severim müziğini.
Hı hı.
Datça'da yaşıyor. Zaman zaman onunla da karşılaştığımız her yerde beraber müzik de yapıyoruz, sohbet de ediyoruz. Ama onun dışında telefonda bir sohbetimiz yok.
İşte mesela.
Yine programdan programa yani.
Biliyor musunuz, benim de öyle telefonla çok sevmem konuşmayı.
Ben de çok sevmiyorum.
Evet, hani böyle mesaj da hani sanki herkes çok yoğun ve çok koşturuyor.
İşimizle ilgili bir şey varsa, o an birbirimize ihtiyacımız varsa orada bir mesaj trafiği olsun.
Hı hı.
Sonra da kimse birbiriyle böyle rahatsız ediyormuş gibi bir duygusu var.
Yani.
Zamanla alakalı mı acaba?
Zamanla alakalı. Çok fazla insanla e, karşı karşıya geliyoruz. Onunla alakalı.
Olabilir.
Kafamız doluyor. Herkesin enerjisini üstümüzde taşıyoruz.
Olabilir.
Yani mesela biz konsere gittiğimiz zaman diyelim bin kişilik bir salon full. Sonrasında bekliyorsun fotoğraf çekimi falan. <laughs> Yani eve geliyorsun başın davul gibi olmuş.
Tabii.
Hiçbir şey yapmamış olsam bile yani. Bunun yorgunluğu, insan enerjisi siniyor üstüne yani.
Doğru.
Herkese bir laf anlatıyorsun. Buyurun efendim. Onu öpüyorsun, bunu kokluyorsun derken bin tane enerjiyle <laughs> geziyorsun yani.
O kadar sahne performansından sonra da gülümseyemeyebilirsiniz gibi geliyor bana.
Tabii canım. Başka şey de düşünüyor olabilirsin. Başka bir derdin de olabilir.
Evet. O arada bir telefon gelmiş olabilir.
Bazen öyle bir şey. Tabii canım.
Tatsız bir şey olmuş olabilir. Ya da gerçekten...
Benim genelde derdim şey hep yola gidiyor olmam. İşte Ankara'da yaşadığım için program neredeyse oradan dönüp Ankara'ya gideceğim.
Ha, evet.
Hep o beni dertlendiriyor.
Mutlaka sahne sonrası Ankara'ya mı dönüyorsunuz?
<laughs> Yani şöyle kalıp da döndüğüm zamanlar oluyor. Özellikle İstanbul'a geldiğimde ama hemen döndüğüm zaman daha mutlu oluyorum. Evime bir an önce kavuşmayı seviyorum yani.
Hmm. Ev huzur.
Öyle bir durum. Ev huzur tabii canım.
Ben de çok evciyim.
Bütün yorgunluğu eve girmeden atamıyorum yani.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yani bir an önce eve varayım.
Ya da evimin olduğu şehirde olayım. Yani eve gideyim, ilk akşam bir kalayım, ondan sonra evde kalmazsam da.
Ha yok, ben çok, ben evciyim.
<laughs> Oh. Anladım.
Mümkünse evde toplanılsın, evde yemek yensin, evde buluşulsun.
<chuckles>
Ee, hep bir arada olunsun ve evde olunsuncuyum çok fazla.